Geliyorum abi. Yükleniyor.
Vallahi şu an bağlandın görünüyor yani. Bakayım uçuyorsun şu an, havadasın. Çadırdan çıktın, uyanamadın herhalde tam olarak.
Merhaba. <laughs>
Dur önce sen bir gir de. Ondan sonra o şey yapıyor. Dur köpeği şey yapayım ben. Gel lan. Heh, bak aslanım benim.
Seninki geldi.
Anca geliyor. Seninkisi biraz akılsız.
Aynen.
Bunun seviyesini kas.
20.
20 mi? Bunu göremiyorum ben herhalde. Köpeğe şöyle bakınca mı görüyorum?
Aynen aynen. Seninkini de ben göremiyorum.
He. Bunda leveli 46 olmuş. 47'ye daha var. Tam şu şeyde ötüyor bak, şu otların hemen arkasında.
Hemen şurada. Şu tepeciğin hemen arkasında.
Aynen tepenin arkasında mı?
Bak burada burada. Önümüzde hemen. Bak.
Dur spot.
Buna sıksak vuramayız.
Bundan sıksa penaltı verir zaten.
Aynen.
Ama çok hafiften 20 kilo 30 kilo arası bir şey diyor.
Ben de şey yapayım onu.
Burada bizi görmüyor şu an, içinde görmüyor.
Aa bak ödüyor. Dişi galiba.
Hava açtı Ali.
Açtı şimdi gelirler.
Birazdan gelirler.
Geliyorlar.
Ali duydun mu?
Hı. Ne abi?
Geliyorlar geliyorlar.
Hı. <laughs>
Ben bu camın önüne şey koyuyorum. Bu setin üzerine. Buğday falan koyuyorum. Arpa koyuyorum. Şeyler geliyor, kuşlar, kumrular. Kumrular gelip yiyorlar. Tamam mı?
İyi yok gidiyorlar. Aa geldi geldi geldi.
Ha, yiyip yiyip gidiyorlar. O esnada benim kedi de onları görüyor. Ha.
Sürekli böyle camın önünde duruyor. Camın önünde böyle pusu kuruyor onlara böyle. Ha bir tane yukarıya doğru gidiyor bak.
Kaçtı.
Bak o herhalde
Yok.
üst aşamaya geçti.
Aynen. E bu
Gönder gönder köpeğini gönder. Mermilerini de yükle bak sonra şey oluyor.
gönderiyorum. Aha yükledim yükledim.
Yükle mermilerini de. Hava bak biraz daha şey oldu.
Vallahi içiyorum.
Biraz daha hava ısınır gibi oldu. O kar soğuğu yok.
Aynen. Aynen geçen hafta soğuk değildi.
Geçen hafta ne biçim soğuktu öyle lan öyle. Beton gibi soğuktu valla. Bura bile soğudu ki burada soğuk olmaz. Yani bura bile soğudu yani düşün. Yani Türkiye'nin iç kesimleri Allah bilir. Donmuştur ya. Bir ses mi var?
Donuyoruz donuyoruz.
Ha yok. Ha bak karşıda sen gönder bak orada var bak karşıda var görüyorum ben.
Evet,
Ya bağırıyor bak. Da erkek. Bak bir grup daha geliyor.
evet.
20 mi oldu bunun leveli?
Ha, 20 20.
Bunu arttırabildiğin kadar arttır Ali.
Aynen aynen. Üstümüzden geçecekler abi.
Aynen aynen gördüm.
Aha koptu. 2, 4, 6 tane.
Sola sen bak sağa ben bakayım diyeceğim ama.
Çok dağınık döndüler ya.
Dağınık sen at at atış serbest abi vur.
Ben de oyun oldu.
Bak, iyi. Oyun mu dondu?
Ha, oyun, baba don.
Bir tane ben aldım herhalde.
Bir tane de ben vurdum ya. Uzaklaştılar.
Aa, bastılar gittiler aynen. Ben de bir tane alabildim herhalde.
Ben de bir tane vurdum. Ha 21 oldu. Bir nat.
21 mi oldu?
Hmm.
Onun şey stamina diye yazar. Dayanıklılık mı ne? Onu kasmak gerekiyor galiba. Aha bak. Baba baba baba. Baba.
Ne oldu?
Şey vurdum yine. Güvercin.
Tülün mü?
Şey güvercin diyorum sülün.
<laughs> Tülün mü? Gördüm.
Ama bu da dişi ya erkek değil.
Hmm.
Yeter.
Bir
Geliyorlar.
geliyorlar herhalde.
Hmm.
Ama uzaktan geçiyorlar Ali be.
Görmedim ki daha ben ya.
Bak sol taraftalar. Bak ben bakıyorum şu an o tarafa doğru.
Ha aynen. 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 Gördüm. Uzaktan geçiyorlar.
Arka tarafta yok herhalde. Boş.
Hmm.
Neyse bekleyeceğiz yine. Sülün. Oo yeni diyor. İki tane var o tarafta. Bak bir tane daha öttü. O da solda mı?
O bende ötmedi. Ha ötmüş. Aa telefon çalıyor.
İki tane var orada. Yap.
Allah Allah.
Ha, bir yap bakayım bir daha onu. Aa. Senin <laughs> karakter şu an bir hareket yapıyor. <laughs>
Allah Allah.
Ne yapıyorsun şu an? Bir şey yapıyor mu?
Yo.
Öyle duruyorsun yani.
Yok şey yapıyorum. Dayanıyorum. Çadıra dayanıyorum.
Ha anladım. Ha, çadıra dayanıyorsun. Dur bakayım ben de yapayım aynısını. Dur silah aldım. Oluyor mu bende de?
Şimdi kaldı ya.
Ha, geliyorlar bak.
Geliyor. Geliyorlar.
Neredeler? Bir bunlar mı var?
Buna kendisi mi aşağı indi bunlar?
Ha kendisi bunları görüyorlar ya, bu yerde şeyler var ya.
O kaçtı. Üç tane indirdim.
Vurdun mu hiç?
Üç tane indirdim.
Ha iyi. Öteki karşı tarafta da var. Aynen geliyorlar, dur. Sen şöyle gel bakayım. Şöyle önüme geç. Ha. Hadi bakalım Ali, izliyoruz seni. Ali üstümüzde üstümüzde. Ali. <laughs> Ali nereye gidiyorsun lan? <laughs> Ali'yi kaybettik. <laughs> Ali! Ali! <laughs> Nereye gittin lan?
Dur bir dakika.
Oyundan attı abi.
<laughs> Niye oyundan attı? Niye oyundan attı ki şimdi sen durup dururken? He?
Senin ses gitti.
Allah Allah.
Abi sende sıkıntı var.
Allah Allah. Nasıl bende sıkıntı var ya? Dur ben şunları vurayım bari sen gelene kadar. Oo Ali hepsi indi lan. Vallahi ya hepsi indi ha.
Sende sıkıntı var.
Vallahi Ali şuraya bak ya. Şu güzelliğe bak ya Rabbi. 4 tane mi aldım? Kaç tane aldım? Fırla bakalım köpek.